İsmimiz tarihe kazınmış, on dört asırdır destan yazılmış. İsmimiz tarihe kazınmış, on dört asırdır destan yazılmış. İsmimiz dünyaya yayılmış, namımız küffara korku salmış.
Muhammed'in ümmeti bitirecek zilleti, anlatacak tevhidi, arz duyacak sesini. Muhammed'in ümmeti bitirecek zilleti, anlatacak tevhidi, arz duyacak sesini.
Allahu Ekber.
Duymayanlara duyurun, şeriat geliyor topyekun. Eğsinler İslam'a boyun, bitecek bu küfrü oyun.
Muhammed'in ümmeti bitirecek zilleti, anlatacak tevhidi, arz duyacak sesini. Muhammed'in ümmeti bitirecek zilleti, anlatacak tevhidi, arz duyacak sesini.
Allahu Ekber.
Ey tağutlar bizden korkun, eğmeyiz zulüme asla boyun. İslam yeniden hakim olsun, zulümler bir son bulsun.
Muhammed'in ümmeti bitirecek zilleti, anlatacak tevhidi, arz duyacak sesini. Muhammed'in ümmeti bitirecek zilleti, anlatacak tevhidi, arz duyacak sesini, arz duyacak sesini.
Allahu Ekber.
Sallallahu aleyhi ve sellem.